Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Güre bölgesinde dört artı bir, beş artı bir, altı artı bir site içerisinde müstakil ve ikiz olan yerlerin çekimlerini yapıyorum. Şimdi değerli takipçilerimiz, burada üç tane bağımsız villa seçeneğimiz mevcut. Bakın üçü de böyle yan yana. Şu an inşaatımızın yüzde doksanı bitmiş durumda. Arkada da yine ikizler var. Yan yana sadece bir duvarlara birleşik olanlar var. Onları da tercih etmek isterseniz onları da tercih edebilirsiniz. Şimdi burası denize ortalama sekiz yüz metre civarında. Dediğim gibi dört artı bir, beş artı bir, altı artı bir seçeneklerimiz bu projede mevcut. Bakın şöyle şunlar tekli olanlar. Ön tarafta şöyle üç tane teklimiz var. Burada da şöyle iki tane ikiz sağlı sollu seçeneklerimiz mevcut. Siteyi görüyorsunuz, tertemiz bir site. Şu an peyzaj çalışması falan tamamen tamamlanmış. Ufak tefek eksikleri var. Onlar da tamamlanıp hayırlısıyla şu an yeni sahiplerini bunlar bekliyorlar. İnşallah bunlar da sizlere nasip olur diyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdi değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, şöyle hemen şuradan, yani ilk baştakinden şöyle bir başlayalım. Size burayı detaylı bir şekilde içini de göstermeye çalışayım. Şimdi bakın şöyle hemen girişte görüyorsunuz, yerler zaten şu şekilde parke taşlarıyla gayet güzel bir şekilde süslenmiş. Hemen içeriye buradan bir girişimiz var. Şöyle bakın, girdiğiniz zaman da binalar birbirlerine çok fazla yakın değil. Şimdi size çekeceğim yer köşe yeri çekeceğim, göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle içeriye bir girdik. Bakın içeriye girdiğimizde hemen şu şekilde. Şimdi merdivenler yapılacak. Şuraya ahşap merdiven gelecek tahminimce büyük bir ihtimalle. Onu bekliyorlar şu anda. Şöyle girdiğiniz zaman tavanlarda led sistemleri, spot sistemlerine kadar hepsi düşünülmüş. Bakın burada bir banyomuz var. Şöyle devam edelim. Burada bir salonumuz var. Salonla mutfak bir arada dizayn edilmiş. Gayet güzel, kullanışlı bir salonumuz var.
Yine baktığınız zaman ankastre setleri takım olarak tercih edilmiş. Bakın şu şekilde. Yine kullanılan malzemelere baktığınız zaman Bosch'un malzemeleri tercih edilmiş. Mutfaklara baktığınız zaman arasında siyah tonlarına yakın ya da gri tonlu, nasıl diyeyim, böyle koyu gri tonlarına yakın bir renk tercih edilirken dolap kapakları da yine kapılarla aynı renkte kullanılmış ve takım olarak düşünülmüş. Şöyle bakın. Şöyle çekmecelerde gördüğünüz gibi raylı sistemler düşünülmüş. Yine tezgah arasının mutfağın yani aydınlık olması için burada bir cam bırakılmış. Yine camların hepsinde otomatik panjur sistemleri mevcut. Çok güzel bir balkonu var. Zaten biliyorsunuz yazlık bölgelerde olmaz olmaz en güzel şeylerimiz balkon diyebilirim. <clears throat> Yine doğalgaz için bütün tesisatları çekilmiş, hazır vaziyette doğalgaz geldiği zaman doğalgazı da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine hemen bakın burası bahçe. Görüyorsunuz buradan balkondan da hemen bahçeye iniş için bir merdiven bırakılmış. Güzel düşünülmüş. Şöyle bahçeyi de görüyorsunuz. Şu şekilde de bir bahçe alanımız var. Devam edelim şuradan. <clears throat> Bakın balkon gerçekten güzel bir balkonu var. Metrekare olarak baktığınız zaman herhalde burası on beş metre civarında vardır diye tahmin ediyorum. Binanın dışına baktığınızda dış cephede e, mantolama ısı yalıtımı yapılmış durumda. Burası salonumuzdu. Güzel, kullanışlı bir Amerikan mutfak dediğimiz açık mutfak bir salon tercih edilmiş. Toplamda burada yedi tane alanımız var. yedi tane villamız var. Yine bakın baktığınız zaman alt katta yine salonun yan tarafında bu şekilde bir odamız var. Yani şöyle içeriye girdiğiniz zaman hemen burada bir banyo, salonumuz burası ve burada bir yatak odası bulunmakta. Şöyle bir de alayım sizlere. Bakın şu şekilde banyo, salon ve bir adet yatak odası var. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Dediğim gibi merdivenlerimiz ahşap gelecek. Yine üst kata çıktığımızda bakın şu şekilde. Şuradan devam edelim. Burada da bir yatak odası bulunmakta.
Burada bir banyomuz var. Tuvalet taşları gelecek. Burada hemen yine banyonun arkasında şu şekilde bir makine alanı için yer bırakılmış ve siyah duşakabinler tercih edilmiş. Burada bir yatak odamız daha bulunmakta. İçerisinde de bir adet ebeveyn banyomuz mevcut şu şekilde. Burada da bir balkonumuz var. Bakın burada da gayet güzel geniş bir balkonumuz var. Buradan baktığınız zaman Kaz Dağları'nı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şuradan şöyle devam edelim. Bakın burada yine dediğim gibi ebeveyn banyomuz bulunmakta. Şurada bir duşumuz var. Yine burada bir yatak odası mevcut. Şöyle baktığınız zaman bu katta, yani ara katta üç tane yatak odası, iki tane banyo var. Şimdi en üst kata çıkalım şöyle bir. Bakın buraya da çıktığımızda bakın yine burada bir şu şekilde bir banyomuz var. Hemen onun yan tarafında bir odamız var. Yine burada da bir alan bırakılmış. Şu şekilde bir, isterseniz bir oda deyin. Şu şekilde isterseniz ardiye alanı deyin. Bir alanımız var. Şöyle baktığımız zaman burada da bir terasımız var. Kaz Dağları'nı buradan dediğim gibi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Full Kaz Dağları manzaralı.
Şöyle terasına bakıyorsunuz. Güzel de bir teras alanı var. Hemen aşağıya baktığınız zaman şu şekilde de bir bahçe dizaynımız var. Yine şöyle baktığınız zaman bakalım buradan denizi görebiliyor muyuz? Evet, deniz manzaralı bir yerdeyiz. Şu an kameradan çok net deniz gözükmeyebilir ama bakın şöyle baktığınız zaman çift teras zaten burası. Şurada da bir teras var. Şöyle hatta yakınlaştırmaya çalışayım. Bakın buradan denizi de görebiliyoruz. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, dediğim gibi burada toplamda iki, dört, yedi tane villa seçeneği mevcut. üç tanesi tek bağımsız villalar, dört tanesi de ikiz dediğimiz, ikiz olarak tabir ettiğimiz villa seçenekleri. Şimdi burayı size detaylı bir şekilde gösterdim. Şimdi bir de bundan sonraki videoda bunun dört artı bir, beş artı bir seçeneklerini sizlere göstermeye çalışacağım. Bizlere ulaşmak için beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine açıklama kısmında fiyat bilgileri mevcut. Açıklama kısmından da fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Onun dışında Facebook, Instagram, TikTok hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.